Hepinize merhabalar. Ben Ardiva. Birçok takipçimin merakla beklediği Paranormal Olaylar serisi 6. bölüme hepiniz hoş geldiniz. Bu bölümde takipçilerimden gelen korku hikayelerini birlikte okuyacağız ve yorumlandıracağız. Eğer bu içeriği ilk defa izliyorsan bilir kişi değilim. Sadece kendime göre yorumluyorum ve öznel yargılarım ile akıl veriyorum. Uyarmalıyım. Eğer 18 yaşından küçüksen ve yanında bir büyük yoksa bu videoyu izleme. Eğer 18 yaşından büyüksen başına geleceklerden ben sorumlu değilim. Önemli uyarı. Bu videoda anlatılan olaylar gerçek hayattan alınmadır. Bu videoda ismi geçen şahısların isimleri sansürlenecektir. Tekrardan uyarıyorum. Başınıza gelecek olaylardan ben sorumlu değilim. Bir gün ben arkadaşımın evine gittim. Annesi ve benim babaannem yan eve gitti. Biri ölmüştü. Onun duasını yapmak için. Neyse, saat 9'a falan geldi. Biz arkadaşımla televizyon izliyorduk. Sonra bir ara konuşmak için televizyonun sesini kıstık. Arkadaşımın evi iki katlı. Altta depo gibi bir yer var. Ve ikinci kata giriş yapılabiliyor oradan. Depoya dışarıdan giriliyor. Merdivenden sesler gelmeye başladı.
Adım sesi.
Ama sanki bilerek ayağı daha sert vurursun ya, öyle bir ses. Biz korktuğumuz için televizyonun sesini fulledik. Sonra ses gitti mi diye televizyonun sesini kıstık. Adım sesi yavaş yavaş yaklaşıyordu. Sonra Sonra arkadaşım eline bıçak aldı.
Ses kesildi.
Ben de o panikle sandalye aldım. Arkadaşım kapıya doğru gitti. O önde, ben arkadayım. Kapıyı açtı. Sağa bakınca orada montlarını astıkları bir yer var ve oraya baktı.
Ve çığlık attı.
Ben bakamadım. Kapıyı kapadı. Ne oldu diye sordu tabii. Ben de ağlıyorum. O bir süre konuşamadı. 5 dakika sonra orada bir şey gördüğünü söyledi.
Simsiyah, silüet gibi bir şey görmüş.
Sonra neden bilmiyorum polisi aradık. Arkadaşımın annesini falan aradık. Haliyle kimse inanmadı. O olaydan önce biz senin videolarını izliyorduk. Paranormal Olaylar serisi. İnanmıyorduk ve yaşadık. Öncelikle görmüş olduğunuz silüet tabii ki gerçek olabilir. Fakat o olaydan önce paranormal olayları izlediğinizi söylüyorsunuz. Her videomda başta uyardığım gibi videolarımı 18 yaşından küçüklerin izlememesi gerektiğini söylüyorum. Tahminimce psikolojik bir olay yaşadınız. Uyumadan önce gördüğünüz son yüz, uyumadan önce yaptığınız son aktivite her zaman rüyanıza girer. Bu da onun gibi psikolojik bir olay olduğunu düşünüyorum. Onun haricinde olabilecek bir şey. Dünyada sadece biz yaşamıyoruz. Bir diğer paranormal olaya geçelim. Bir keresinde bir akrabamızın kızının kınası vardı. Ona katılmıştım. Sonra tuvaletim geldiği için yerini sordum. Gösterdiler. Fakat tenha bir yerde duruyordu. Yeri gösteren teyze beklerim istersen demişti. Ama onu dinlememiştim. Ama onu dinlememiş, gitmesini istemiştim. İşimi gördükten sonra elimi yıkamak istedim. Su biraz çamurlu geliyordu. Bu yüzden akmasını bekledim. O sırada arkadaki tuvalet kapısının açılmış olduğunu gördüm. Alan daralmasın diye kapatmak istedim. Ama sanki kapı direniyor gibiydi. Aynaya doğru döndüm ve aynada arkadaki tuvalet kapısının kapalı olduğunu gördüm. Üst kısmından da kınalı bir el sarkıyordu. Ama aslında o kapı açıktı.
Bağırarak yardım istedim.
Kimse duymamıştı. Yüksek sesten dolayı o günden beri kına yapılsa bile asla gitmem, gitmeyi de düşünmüyorum.
Kınanın nerede olduğu belirtilmemiş. Ama köy olduğunu düşünüyorum. Çünkü genellikle bu tarz olaylar köylerde daha fazla oluyor. Ve köylerin tuvaletleri her zaman tenha bir yerde olur. Ya da köylük bir alanda yapılan bir düğün, kına. Hepsi aynı yerde yapıldığı için belki de önceden, yıllar önce kınası yapılan bir gelinin belirsiz bir şekilde öldüğü ya da üç harflerin onu kaçırdığı da olabilir. Belki de arada kalmış ruhu cinayetinin çözülmesi için senden yardım istedi. Ama elden ne gelir? Bir diğer korku hikayesine geçelim. Benim değil, bir arkadaşımın başına geleni söylüyorum. Batı kesiminden bir şehirde üniversite okurken bir falcıya gitmişler. Yalnız falcı öyle herkesi almıyormuş ve parayla da bakmıyormuş. Kahvenin kendisi pahalıymış. Bir tık daha. Neyse, bunlar masada 4 kişi otururken falcı gelmiş. Diğer üçüne bir daha gelmeyin, size asla bakmayacağım diyerek kovalamış. Arkadaşıma sen gel demiş. Bir sürü şey söylemiş. Ancak şu dediği ipleri koparmış. Senin annen 2 yıl önce senden habersiz hamile kalmış ve çocuk aldırmış. Sizin evde 2 tane gri koltuk var. Onların köşesinde bir tane fiskos duruyor. İşte kardeşinin ruhu o fiskosun altında yaşıyor demiş. Kız şok tabii. Hemen apar topar annesine gitmiş. Olanları anlatmış. Ailenin tüm psikolojisi yerle bir tabii. Taşınmışlar. Biraz daha toparlandıktan sonra bir gün o kızın arkadaşlarından biri falcıyı ikna etmiş fal baksın diye. Falcı o zaman demiş ki o arkadaşına söyle. Taşınmaları bir işe yaramadı. O onları izliyor. Şimdi de yeni evlerinde, bilmem neredeki yerde, şuranın altında demiş. Ben de ilk duyduğumda çok korkmuştum. Bilirsiniz ki falcılar kendi içlerinden ya da uydurdukları şeyleri söylemezler. Zaten gerçek bir falcının yandaşları olur ve halk tabirince kolonileri olur. Falcının söylediği yerler kendi bildiği yerler değil tabii ki. O şeylerin ona bilgilendirdiği konular. Bence arkadaşının annesine bir üç harfli aşık oldu ve o çocuğu istemedi. Kendisinden bir çocuk olmasını istedi bence. Ve onun düşmesini sağlayan kişi de o. Belki de sahibi oydu. Bu yüzden arkadaşının annesine bu gebelik ağır geldi. Normal bir insan bebeğinin ruhu olsa takip etmez değil mi? Bir sonraki korku kurbanına geçelim. Bu olayı yaşadığımda 14-15 yaşındaydım. Ağustos ayındaydık. O zaman tabii köydeydik. Annemi kuzenimin evine bırakacaktık. Sonra biz de geri eve dönecektik. Her neyse. Anneme bıraktık. Biz de kuzenimle yolda şakalaşa şakalaşa güle güle yolda yürüyorduk. Sonra aniden arkadan düşme sesi geldi. Arkaya baktığımızda kimse yoktu. Sonra ilerlemeye başladık. Bir anda ensemde biri nefes alıyordu. Arkama dönmeye cesaretim yoktu. Sonra bir ara arkamı döndüğümde ensemdeki nefes alma bitmişti. Ve arkamda kimse yoktu. Sanki her şey bir anda bitmiş gibiydi. Sonra kuzenime anlattım. Tuhaf olan şey, o da aynı şekilde ensesinde bir nefes hissetmişti.
O günden sonra annemi oradan almadık. Annem tek başına eve geri geldi ve geldiğinde dışarıdaki tuvaletin kapısını açık bıraktığımızı söyledi. Ama biz tuvalete hiç gitmemiştik ve kimse dışarıdaki tuvaleti kullanmazdı. Herkes evin içindeki tuvalete gidiyordu ama açık olduğunu söylemişti. O gün de anneme anlattık yaşananları ve yattık, uyuduk. Sabah kalktığımızda anneme kuzenimle olanlara ne diyeceğini merak ettiğimiz için bir daha sorduk. Anne, dün olanlar hakkında ne düşünüyorsun? Ama annem hiçbir şey anlatmamışız gibi bakıyordu. Çok korkmuştum. Sonra annem beni yatmadan uyandırdı. Meğerse gördüğüm rüyaymış. Biz o gün köyde değil İstanbul'daydık. Daha yeni gelmiştik. Bu da böyle bir olaydı. Yaşamış olduğun olay, olay mı bilemem. Kabus ya da bir rüya olarak adlandırabilirim. Ama ilk olarak rüya olmadığını baz alalım. Her insan günlük yaşantısında dahi ensesinde bir nefes hissettiği zamanlar oluyordur. Sizin de oluyor değil mi? Dünyadaki tek varlıklar değiliz. Tabii ki onlar da bizim gibi nefes alıyor ve ne kadar yakınımızda bilemeyiz. Bunları hissetmemiz aslında çok normal. Bazen normal bir günde, normal bir yolda yürürken sessiz, ıssız bir köşede bir ses duyabilirsiniz. Ya da odanızda tek başınıza oturuyorken birisinin nefes sesini kulağınızın dibinde hissedebilirsiniz. Bunlar çok normal şeyler. Lakin annenize anlattığınız olayı annenizin dinledikten sonra ertesi gün hatırlamaması aslında annenize hiç anlatmadınız. O anneniz değildi. Tabii sen bunu bir rüya olarak gördün. Ama unutma ki rüyalarda bir gerçektir. Bir sonraki korku kurbanına geçelim. Ben şu an 14 yaşındayım ve bundan 4 yıl önce 10 yaşındayken başıma benim çok olaylar geliyordu.
Onların biri de bu.
Benim arkadaş ortamımda en çok cinlerden falan korkan bendim ama sonradan alıştım. Bir gün arkadaşlarım Begüm, Egemen, Arda, Poyraz falan oturuyoruz. Sonra bizim Begüm'le ortak kedilerimiz vardı. Onların biri kayıptı. İşte o kediyi arıyorduk. Bizim yaşadığımız yer köy ve orada da çok böyle terk edilmiş evler var. O evlerden biri de bizim mahallede. İşte dediğim gibi biz kediyi arıyorduk. Sonra bulduk.
Ama keşke bulmasaydık.
Kedi o evin bahçesinde ve ölü bir şekildeydi. Kedinin üstüne dal düşmüş, ölmüş. Ama bir sorun var.
Bahçede ağaç yok.
Ben çakı, bıçak falan çok severim. Her zaman yanımda olurdu. O günden sonra bir daha elime almadım da neyse. Biz kediyi görmek istedik. Erkekler bir yer kazdı. Biz de Begüm'le dalı kaldırmaya çalışıyorduk. Ve kaldırdık. Ama bir sorun var. Biz hala o evdeyiz. Kaldırdığımızda dalı evden bir ses çıktı. Yüksek bir sesti. Begüm korktu. Ben de elimde çakı var diye fazla korkmadım. Sonra Begüm benim yanıma geldi. Tekrar ses geldi. Benim adım Elif. Gülerek adım söyleniyordu. Bu sesi daha önce hiç duymamıştım. Begüm hadi şu kediyi alalım gidelim dedi. Ben de tamam dedim. Kediyi almak için bir poşet aldık. Ama kedi 3 metre falan ilerideydi.
Orada değildi.
Ben tırstım. Bir sopa aldım elime. Kediye doğru ilerlettim. Adımı tekrar seslendi aynı ses. Ben de yeter dedim. Kediye doğru ittim sopayı. Sonra kedi havaya kalktı. Ben de Begüm de çığlık attık. Kaçtık. Erkekler geldi. Ne oldu diye sordu. Anlattık onlara. Tamam biz alırız dedi. Almaya gitmişler ama kedi yok. Sonra biz dua ettik ve sakinleştik. 2 ay geçti bu olayın üstünden. Biz Begüm'le buluştuk. Gezeriz diye ve gezdik. Benim yine elimde çakı vardı.
Bir kağıda rastladık. Ben merak ettim. Çakıyla onu tuttum. Begüm yine başımıza bir şey gelecek boş ver dedi. Ben dinlemedim. Açtım kağıdı, baktık. Bir şey yazıyordu. Galiba Arapçaydı. Begüm bana kızdı. Elimden aldı attı. Sonra tekrar ilerlemeye başladık. Bayağı uzaklaştık. Bilmediğimiz bir yere geldik. Karşımıza bir ev çıktı. Bir de çeşme. Begüm şurada bak çeşme var, gel elimizi yıkayalım dedi. Ben de tamam dedim. İlk Begüm elini yıkadı, sonra ben yıkayacaktım. Tekrar aynı ses adımı seslendi. Elif diye. Ben de elimi yıkamadan hadi dedim, gidelim. Begüm de tamam dedi. Dua etmeye başladık. Sonra ben çakımı orada bırakmışım. Gidip almak istedim. Dede yadigarı, ondan almak istemiştim. Tekrar o çeşmeye gittik. Aldık çakıyı. Yine benim adım. Yine aynı ses. Sonra ben kafayı yemiş gibi bağırındım. Ne? Çeşmenin yanında ev vardı. O evden bir kız çıktı. Beyaz, yırtık bir elbise vardı kızın üzerinde. Begüm şok içinde ağlamaya başladı. Ben de deli gibi bağırdım. Hay ben böyle şansın diye. Kız güldü ama ne bileyim çok kötüydü. Beni eliyle gösterdi. Korkma dedi. Fazla canın acımayacak. Benim elim ayağım titriyordu. Sonra Begüm beni tuttu ve koşmaya başladık. Ama ses yine benim adımı sayıklıyordu. Sonra biz kaçtık oradan. Eve geldik. Evde babaanneme anlattım. İnanmadı. Ama bana dua okudu. Sonra babama anlattım. Oraya gittik. Aynı yere. Ve ne ev, ne çeşme, ne o kız vardı. Sonra babam, tamam boş ver hayal görmüşsünüzdür dedi. Biz de eve geldik. Akşam oldu. Benim kafam zaten karışıktı. Erken yattım. Sonra gece uyandım. Saat hatırladığım kadarıyla 2.30'tu. Sonra yine o ses. Bu sefer sesi ağlar gibiydi. Elif çakına bak dedi. Ben de baktım. İnceledim. Çakının üstünde kan izi vardı. Ben babama koştum. Sonra babam bir şey demedi. Ben ağlamaya başladım. Tamam bir şey yok dedi babam. Sonra bizim yanımıza yat dedi. Ben de yattım. Sabah oldu. Beni bir hocaya gösterdiler. Çakıyı aldılar. Çakıyı attılar. Hoca beni okudu, üfledi. O günden beri bir şey yok. Arada duyuyorum aynı sesi. Ama dua okuyorum, gidiyor. Anladığım kadarıyla sorun sende değil, çakıda. Fark ettiysen anlattığın hikayenin tamamı çakı ile ilgili. Ve her şey çakı. Benim düşüncem deden bu çakı ile bir şeye zarar verdi ve bu şeyi intikam almak istiyor ve bu yüzden senin peşini bırakmıyor. Bence o çakıyla ilgili düşüncelerini bırakmalısın. O çakıyı artık kullanma. Ve onu yakıyor musun, ne yapıyorsun, yok et. O çakı senin başına dert olacak. Çünkü o çakıyla çok büyük dertler açılmış. Öyle görüyorum. Bir sonraki korku kurbanına geçelim. Bu olay olalı 16 yıl olmuştur. Köye gitmek için yola çıkmıştık. 11 yaşındaydım. Uyumuştum. Uyandığımda anneannemin evindeydik. Odadan çıkıp salona gittim. Herkes bir an susup bana baktı. Ne, ölü mü gördünüz diye sordum. Önlerine dönüp konuşmaya devam ettiler. Ben de su içmek için mutfağa gittim. Camda bana bakıp
Sessizce evden çık, onlar ailen değil.
dedi. Mutfaktan koşarak çıktım. Herkes yine susup bana baktı. Hava almaya çıkıyorum dedim ve koşarak kaçtım. Herkes çardakta çay içiyor, gülüyordu. Yanlarına gittim. Evdekilerden ve evden çıkmamı söyleyen kişiden bahsettim.
İnanmadılar. Evin dış kapısı çok sert bir şekilde duvara çarptı. Babam gidip baktı. Evdeki o şeyleri gördü.
Arabaya binin, babaannemlere gidiyoruz.
Dedi. Ben arabaya kaçtım. Annem kalkacakken anneannem kolundan tutup
Kaçıyor musunuz? Parti daha yeni başlıyor, dedi.
O gece ne olduğunu tam hatırlamıyorum. Arabada havasızlıktan bayılmıştım. Uyandığımda babaannemdeydik. Odanın kapısı açıldı. Hareket edemiyordum. Kafamı çevirdim. Dedem bana bakıp
Anneannen geçen sene öldü. Sana söyleyemedik. Onu ben öldürdüm. Evinin arka bahçesinde marulların altında yatıyor. Onu ben gömdüm.
dedi. Geldiği kapıdan gitti. Sabah babama anlattım. Beni polise götürdü. Bahçeyi kazdılar ve ceset çıktı. Dedem tutuklandı. Hapishanede yediği işkencelerden dolayı 2 yıl önce vefat etti. Olay olalı 16 yıl olmasına rağmen hala etkisi altındayım. 5 yıl önce deli raporumu aldım. Bu tarz bir olay ben de yaşadım. Aile bireylerinizin yerine geçmiş farklı varlıklar oluyor. Tek isteğim dua edip Kur'an okumanız. Bu konu hakkında pek verebileceğim bir akıl yok. Paranormal Olaylar serisi 6. bölümün sonuna gelmiş bulunmaktayız. Eğer bu saniyeye kadar izleyip korkmadıysan lütfen kendini yorumlarda belirtmeyi unutma. Paranormal Olaylar serisi 7. bölümün gelmesini istiyorsan kanala abone olup like atman yeterli olacaktır. Eğer hala bir paranormal olay yaşamadıysan ve korkmuyorsan
Bence kork. Belki de sıradaki kurban sensindir.